Arkadaş işler nasıl?
Başkanım, İdare etmeye çalışıyoruz. Hoş geldiniz önce Borçka'mıza.
Hoş bulduk.
İşleri sorarsanız işler eski işleri arar, mumlu arıyoruz. Çünkü alım gücü kalmadı Sayın Başkanım. Yani alım gücü eskiden bir emekli bir maaşıyla en az on iki on üç tane çeyrek alırken iki bin yılların başında şimdi iki tane, belki biraz iyisi üç tane ev çeyrek alabiliyor. Bu da alım gücünü düşürüyor. Hele onu ilk zamanda bir şeyde yaptık, çok zoruma gitti. Şimdi müşteri geldi, kartlar satıyor musunuz? E, satıyoruz dedik. Sattık, şey yaptık. Sonra bunu bozar mısın dedi. Daha paketini yeni almışım. Bir an kendimi bir kötü hissettim başkanım. Sonra dedim niye böyle yapıyorsunuz? Dedi ki bankadan çekse daha yüksek faiz ödüyorum. Faiz ödüyorum, o yüzden böyle yapıyoruz. Ama ilk sayı zor geldi. Sonra düşündüm, satmak zorunda mıyım? Zorundayım. Almak zorunda mıyım? Almak da zorundayım. Yapacak bir şey yok. Maalesef öyle.
Kartlarını kapatıyor.
Kartlar, o karttan, o karttan
İlaç için alyansını, küpesini satan insanlar çok.
oluyor. Maalesef oluyor.
Yaşıyoruz bunları.
İşte tabii, tabii tabii.
Tabii tabii.
Ülke burada
Ağlayarak gidenler çok var.
maalesef oluyor. Ama alım gücü başkanım bayağı düştü. Sıkıntı burada. Düğünlerden mesela eskiden düğünler gelirdi, düğünler yapılırdı. Düğünlerden seksen tane, yüz tane, yüz yirmi tane, düğünle göre yüz elli iki yüz tane gelen de çeyrek olur. Düğünden sonra değişmeye gelirdi.
Evet, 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 evet.
Şimdi inanır mısınız başkanım kaç tane geliyor? on tane, yirmi tane, belki otuz tane. Çok güçlüyse kırk tane. Mümkün değil yukarı çıkmaz. Ama genelde on tane, on beş tane. Bak bu rakamlar bu kadar düştü. Ben başka ne anlatayım?
Biz gözlük alırken geçen yıl üç yüze aldığım ürünü dokuz yüz altmış sekiz liraya alıyorum bugün. Yani hiç daha ömrümüzde bu başımıza gelmedi. Mesela sadece yılbaşında zam olurdu bizde ama bu yıl üç tane ayrı ayrı fiyat listesi geldi. Yani müthiş derecede artış ama insanlarda bir şey artmadığı için onlara hani biz o zammı yansıtamıyoruz gelen hastaya. Çünkü onlarda artan öyle üç kere artan bir zam oranı yok.
Alım gücü çok düşük diyor.
Tabii ki yani eskiden e, biri üst grup alıyorken artık hani devlet ne ödüyor bakıyor ama devletin ödediği de bir şey yok.
Anladım.
otuz yedi lira ödüyor bir gözlükte devlet.
Evli misiniz? Ha beraber burada mı çalışıyorsunuz?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz sigortacıyız başkanım. Hoş geldiniz.
Ha peki sigorta hazır bulmuşken sigorta işleri nasıl?
Ortağımız sigortacı.
Eğer araç trafikte gezmiyorsa ki mümkün olduğunca dışarı çıkarmamaya çalışıyor insanlar. E, sigorta yaptırmayalım abla. E, nasılsa şu anda zaten yakıt da koyamıyoruz. Koyacak paramız da yok diyorlar. Ondan dolayı her sektör etkilendiği gibi biz de çok fazla etkilendik tabii ki.
Siz de etkilendiniz, evet.
Zaten dükkan açtığın zaman başlı başına giderler.
Tabii, tabii.
Hani elektriği, sigortası, işte çalışanı vesaire başlı başına bir gider. Çocuk okutuyoruz.
Hayat çok zor gerçekten.
Kaç yaşındasınız siz?
otuz yedi.
Sizin yaptığınız işin e, karşılığı e, orta üsttür. Yani orta ve üst e, gelir. Yani ühür değil ama ortanın üstü gelir seviyesi.
Evet. Hı hı.
Çocuklarınızın tableti var mı?
Ee, bir tane var sadece. Bir çocuğum var, bir tane tabletimiz var. Ee, uzaktan eğitim vardı. Bir şekilde tamam destek olmaya
İşte onun için soruyorum.
Biz biraz daha biz biraz daha şanslıyız.
çalışıyoruz.
Yani yan yan gelir var.
Ya sizin durumunuz bak iyi iyi durumda
Evet, aynen.
Yan gelir var.
olanlardansınız diyorum ben.
Evet.
Mesela sizin ailenizin bile kısmını soruyorum.
Evet.
Yani
Yani e, son iki yılda son iki yılda
Hayat çok zor.
onu anlamaya çalışıyorum.
alım gücü anlamında çok büyük sıkıntılar var.
Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne.
Veresiye defteri.
Var. Evet, o var.
Sizde de var mı?
Küçük yerde olmanın var.
Ha. Kaç lira sizinki şu anda?
Çoğun
Ben insanlara sormuyorum.
öyle rakam rakam veremem ama
Mesela üç dört aylık, beş altı aylık mesela ben iki yüz elli bin liralık bir defter gördüm.
var var. Çoğunu, çoğunu ben yolda yakalıyorum. Unut onu diyorum.
Ay canım.
Getirme diyorum.
Ay canım. Ay.
Yani biraz sıkıntı o yönlerden var.
Evet.
Vatandaşın sıkıntıları yakalıyorum.
O şeyi gösteriyor, alım gücünün düştüğünü gösteriyor da ondan dolayı.
Biraz, biraz. Onu bizden daha iyi bilirsiniz. En son gayri safi milli hasılanın yüzde kaçını o yüzde birlik kesim alıyor. En alttaki yüzde kırklık yüzde kaçını alıyor. Şimdi ben sizin yanınızda konuşmak abesle iştigaldir.
Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah.
Onları
Mama satışı nasıl?
eskisi kadar değil Sayın Genel Başkanım.
Neye yöneldi şey?
Şimdi şu anda bunların en ucuzlarına yöneldi.
İnsanlar? Evet. Yani mesela şey mi işte e, köylerde yapılırdı eskiden.
Onlara tekrar dönmeler var.
Onlara dönme var.
Arı mamalarımızda şeyler dönmeler var.
Pirinç unu, şeyler, nişasta vesaire gibi.
Biraz onlara var.
Ülkenin genel ekonomisi kötü.
Evet.
Bir e, en büyük problem güvensizlik. İnsanlar e, çuvalla parası olsa bankaya yatırmayı çekiniyorlar.
Korkuyorlar değil mi?
Yani şahsi olarak ekonomim iyidir veya kötüdür değil ama ülke olarak kötü. Yani onu diyebiliriz.
Şimdi mesela sizin e, şey e, yaptığınız işte ben şaşırdım, zincir marketlerden şikayet ediyorsunuz.
Çok.
Meğersem beyaz eşyayı bile zincir marketler satıyormuş. Şoka girmiştim, ben sizden öğrendim onu.
Tabii. E, tabii e, her şeyi satıyorlar. Ben singer bayiliği de yapıyordum daha önceden.
Hı hı.
Ben sırf o yüzden bıraktım.
Mala borcunuz var mı?
Evet var var tabii. Mal borçsuz olur mu? Borç var.
İşleriniz nasıl?
Ya iş piyasa yani piyasa belli işler yani zaten küçük esnaf bitti ama yani çok şükür diyelim yani küçük yani şu anda yani küçük esnaf zaten bu sektör bitti yani.
Ama gene çok şükür, ne yapalım ya.
Yani dünle bugün arasında o manada soruyorum.
Sadece fiyat artışları var. Son bir senede fiyat artışları var başkanım.
Alım gücü falan ne durumda insanların?
Ya alım gücü işte şöyle diyeyim sana, bir sacın e, misal e, metresi on liraysa bugün çıkmış altmış liraya, yetmiş liraya metresi. Yani bir fren, zam furyası var son bir senedir. Ev fiyatları, işte kira fiyatları. E, çocuğum maaşım gitti, gideceğim İzmir'de üç bin liradan buradan telefon ettim, üç bin lira istiyorlar yurtlara. Küçücük bir yurt, yani kalacağı da iki üç kişi kalacak.
Aylık mı?
Aylık üç bin lira, o da beş bin lirasının peşini istiyorlar. E, Mersin'de bir tane ev buldum ki geçen iki sene önce onu tutmuştum. bin beş yüz liradan oraya bağladık. Yemek memek yok, sadece o da.
İki öğrenci, üniversite öğrencisi mi var?
Ha, evet, iki öğrenci var. Bir tane de ufak okul, ilkokulda oğlum var. İşte.
Nasıl okutabiliyorsunuz?
Ya ya zamanında bir şeyler yaptık çok şükür, e, zaman.
Burayla mı, başka gelirleriniz var mı? Anladım, orayla okuyor.
Ha tabii burayı, bu tezgah şu anda şu anda yok.
Ya ha, bu, bu tezgah okutur mu iki çocuğu? Ha, onu sorayım ben.
Yok, şu anda okutmuyor. Şu anda okutmuyor ama yani e, borcu olana ve iki tane öğrencisi olanın işi çok zor şu anda.
Yandı. Burada işler nasıl? Sizinki ve diğer arkadaşlar açısından.
Sayın Başkanım, biz hem kuyumculuk sektörüyle ilgileniyorum.
Evet.
Aynı zamanda inşaat sektörüyle ilgileniyorum.
Heh. Mesela inşaat durum nasıl?
Şimdi e, yani bu e, çarkın dişlerine benziyor. Çarkta bir dişli eksik olduğu zaman her tarafa yansıyor.
Güzel benzettiniz. Doğru.
İnşaatta son yedi sekiz aydır fiyatların çok yüksek olması. Mesela yedi sekiz ay önce bir fiyat aldım, ürün aldığımız zaman otuz üç liraya aldığımız bir metrekare birim fiyatını bugün doksan liraya yüz liraya alıyoruz. Dolayısıyla faaliyetler, maliyetler yüksek. E, bu e, ister istemez daire fiyatlarına yansıyor. Daire fiyatlarına yansıdığı zaman vatandaşın alım gücü aynı. Yani bugün e, üç yüz liraya mal ettiğimiz daireyi dört yüz liraya mal ettiğimiz zaman vatandaşın aldığı asgari ücret yine üç bin lira. Yine dört bin lira, yine beş bin lira. Yani evine gelen rakam aynı ama şu an Türkiye bir devalüasyon yaşıyor. Yani belki bilinçli, belki bilinçsiz bu biraz örtbas ediliyor. Bu inşaat sektöründe böyle, gıda sektöründe böyle, kuyumculuk sektöründe böyle. Mesela biz daha önceleri düğünlere gidildiği zaman bir çeyrek altın takıldığı zaman ayıp olur mu diye düşünürdük. Şimdi gram takılıyor, yarım gram takılıyor. Dolayısıyla da ister istemez bundan bizler etkileniyoruz, mobilyacı etkileniyor, gıda sektörü etkileniyor, inşaat sektörü etkileniyor. Her aşamada etkilenme oluyor tabii ki bu. İnşallah düzelir diye ümit ediyoruz. Ama bizi kuyumculuk sektörünü en çok bankalar etki ediyor. Bankaların altın satış yapması. Bu da işte kapitalizmin sömürüsü. E, dolayısıyla etki ediyor. Sayın Başkanım, biz yıllardan beri yani yıllardan beri Türkiye üretim üzerine, üretim üzerine e, konuştuk.
Kırıldığı söyleniyor, biliyorum. Sizin dişli dediğiniz şey işte.
Evet, üretim tamam da ürettiğimizi satmam lazım. Yani dolayısıyla tüketim de olması lazım.
Onun için de para lazım.
Onun için de para lazım. Yani tüketim, tüketicinin, işçinin, çiftçinin, memurun, emeklinin, işte esnafın, öğrencinin Her kişinin cebinde para olacak ki pazara çıktığı zaman alışverişini rahat yapsın. E tabi bu para olacağı zaman da diyorlar ki para basalım denildiği zaman da efendim enflasyon olur deniliyor. Şimdi siz işin içindesiniz, daha iyi biliyorsunuz. Yani haddimiz değil size bu.
Estağfurullah. Hayır, hayır, hayır. Ben sizden o kadar çok şey öğrendim ki anlatmam mümkün değil.
E, ama şöyle e, gidiyorlar yurt dışında sendikasyon kredi adı altında kredi alınıyor. O paralar Merkez Bankası'na konuluyor. Onun karşılığında para basılıyor. Enflasyon olmuyor. Ama halkın emeğinin ve iş gücünün karşılığında, üretimin karşılığında para basıldığı zaman enflasyon oluyor deniliyor.
Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne.